Bugün sizlerle birlikte yanımda birisi var ve yanımdaki kişiyle video çekeceğim. Arkadaşlar yanımdaki kişi de benim arkadaşlar. Bu sefer hiçbir takas videosu yok. Bu sefer diğer hesabımla bu hesabımı karşılaştıracağız. Evet arkadaşlar, öbür hesabımı yani CS hesabımı uzun süredir kullanmıyorum. Ve bu hesabı karşılaştırmaya karar verdim arkadaşlar. Paralarımızla, petlerimizle, seviyelerimizle, her şeyimizle. Ama şöyle bir sorun var. Benim 100 bin liram vardı ve ben 100 bin liramın yarısını güncelleme videosunda harcadım. Bu arada yani dünkü videoda harcadım bu nedenle. Maalesef 100 bin liram bitti. 7 bin liram kaldı. Sonra ben biraz daha biriktirdim. Yani 7 bin liram diyorum ya, 70 bin liram kaldı. Ben de biraz biriktirdim. 80 bin, 82 bin yaptım. Ama öbür hesabımda ise 102.440 param var. Bu hesabımda ise 82.809 800 neyse arkadaşlar, karıştırdım, ne oluyor benim ağzıma, ne oldu? Neyse arkadaşlar, o zaman hemen ilk başta seviyelerimizle karşılaştıralım hesaplarımızı. Benim öbür hesabım 9 seviye. Bu hesabım ise gördüğünüz gibi arkadaşlar 17. seviye. Şurada görüyorsunuz. 17. seviye ama öbür hesabım 9 seviye. Ben buradan geçtim arkadaşlar. Bu arada bu videoyu izleyip bitirdikten sonra yorumlara hangi hesap sizce kazandıysa onları yazın arkadaşlar. Lütfen. Bunu da unutmuyoruz hani. Lütfen arkadaşlar. O zaman şimdi en çok hangimizin peti var ve en çok hangi değerli petlerimiz var ve hangi petleri seviyoruz ona bakalım. Evet arkadaşlar, ben size hemen göstereyim hangi petleri sevdiğimi. Benim arkadaşlar 35 tane petim var. Yani petlerim bu şekilde, gayet de değerli petler. Özellikle kapibara diye düşünüyorum. Midilli, binek midillim vardı. Ben zombi aksolota midilli, yani binek midillimi verdim. Ama arkadaşlar korkmayın, ben iki tane daha midilli alabilirim. Biliyorsunuz size dedim arkadaşlar. Midilliyi nasıl alacaksınız? Benim yöntemimi kullanarak. Ama eğer o benim yöntemimi istiyorsanız lütfen yorumlara senin yöntemin gelsin yazın arkadaşlar. Kimse yazmadığı için maalesef videoyu çekmiyorum. Çünkü herkese öyle göstermek istemiyorum yani. Neyse, yapan da vardır, araştırırsınız siz. Sakura ejderhası falan bir sürü petim var ve benim bunların aralarından en çok sevdiğim pet fincan kek tavşanı olabilir. Çok tatlı, arkadaşımın hediyesi ve Şey çok güzel yani. Pembe pembe. Özellikle şu dişe bayıldım. Mükemmel. Ya bu olabilir. Ya ben bu diyeceğim. Bakalım öbür hesabımdaki hangisini seviyormuş.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar, ben bu hesabımda şu petimi seviyorum. Hemen size göstereyim. Ama ilk önce petlerim, benim 12 tane, bu hesabımda 12 tane petim var ve ben çok eskiden bunun güzel petler olduğunu düşünürdüm. Ben galiba tilki veya Doberman'ı seviyor olabilirim. Bozayı da çok güzel. Ama ben Doberman demek istiyorum. Yani bayağı eski güncellemelerde, yani 3 güncelleme öncesinde veya 2 güncelleme öncesinde kalan bir pet olduğu için gayet güzel. Bu arada bu hesap biraz donuyor. Çünkü telefonumda bayağı bir oyun olduğu için donuyor. Ben bu petimi seviyorum açıkçası. Gayet havalı duruyor, mükemmel duruyor. Ben bu petimi demek istiyorum.
Öbür hesabımda ise Doberman'ı seviyorum. Şimdi arkadaşlar <clears throat> hemen gelelim. Yani bu testten de ben geçmiş oldum. Hem efsanevi seviyorum. Hem yani hem daha çok petim var. Yani ben daha çok petim olduğu için yani bu testten de geçmiş oldum. Seviyelerimize bakacağım. Seviyelerim benim, ben 17. seviyeyim. Öbür hesabımda 9 seviye olduğu için ben geçtim tabii ki. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi hangimizin daha çok elması var? Benim şurada yukarıda gördüğünüz gibi hemen ok işaretiyle size de göstereyim. Evet şöyle. Gördüğünüz gibi burada elmasım var. Yani yeterince 99 elmasım var benim. Şimdi öbür hesabımdaki elmaslara bakalım. Orada bakalım kaç elmasım varmış. Burada 99 elmas. 100 yapmak için çok çabalıyorum yani. Lütfen yani. 100 de olsun.
Evet arkadaşlar, bu hesabımda da gördüğünüz üzere bu hesabımda da 18 elmasım var. Şurada okla gösteriyorum. 18 elmasım var. Yani öbür hesabım bu testten geçmiş oldu. Gene Asya PK XD hesabım bu testten geçti. Çünkü burada 18 elmas.
Ben şimdi hangimizin daha çok aracı var onu göstereceğim. Benim tam tamına 1, 2, 3, sonra 4 ve 5 tane var. Bakalım öbür hesabımda kaç tane var. Yani arkadaşlar bu arada şunu diyebilirsiniz. Bunu saymayın çünkü bu bedava veriliyor ama bunu da sayıyorum yani. Belki öbür hesabımda almamış da olabilirim o kaykayı yani. O yüzden öyle demeyin.
Evet arkadaşlar, benim bu hesabımda ise Kaç tane araç var hemen size göstereyim. Benim bu hesabımda ise 2 tane aracım var. Paramı çok fazla harcamak istemedim. Arkadaşlar burada gerçekten İstanbul'da oturanlar kendini belirtsin. Çünkü şu anda balkonda oturuyorum ve önümde kar yağıyor yani. İnanamıyorum, ona şaşırdım. Her yer kar olmuş burada. Lütfen İstanbul'da oturanlar kendini belirtsin.
Da gördüğünüz gibi sadece 2 tane aracım vardı. Yani bu testten gene de ben geçtim. Şimdi kaç tane yani sırt çantamda değerli şeyler ve yani güzel şeyler ve daha çok hangi şeylerimiz var ona bakalım. Bende çok fazla var. Gene bu testten ben geçebilirim diye düşünüyorum. Bu şekilde bir sürü iksirim var çeşit çeşit. Yani benim buradan en sevdiğim alet dedim yani. Şimdi belki bu olabilir. Çünkü bunu yiyince yani böyle istediğiniz şeye dönüşebiliyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Yani isminiz hiçbir şekilde gözükmüyor. Hani ya çok güzel oluyor. Kimse anlamıyor sizin ne olduğunuzu mesela. Aa! Arkadaşlar! Siz de görüyor musunuz? Şu kızın adı Asya PK XD. Aa! Bir dakika, o kızın adı Asya PK XD, gel buraya. Kızın adı Asya PK XD. İnanamıyorum. Çalmış adımı. Neyse yok bir şey. Kıza adımı gösteriyorum. Kız bakmıyor. Baksana artık. Dur. Arkadaşlar şuradan Asya PK XD neden adın Asya PK XD bilmiyorum ama olabilir yani. Adı Asya olabilir ve sonuna da PK XD koymak istemiş olabilir. Yani bence bu testten gene ben geçtim ama bir de öbür hesabımdaki eşyalara bakalım. Hani.
Arkadaşlar benim bu hesabımda ise göstereyim. Bu kadar eşyam var. Bu testten öbür hesabım geçti. Bu testten öbür hesabım geçti. Yani gerçekten şu an İstanbul'da dolu dolu kar yağıyor. Çok güzel. İstanbul'da olanlar belirtsin kendini lütfen. Neyse arkadaşlar. Yani öbür gene testten ben yani Asya PK XD hesabım geçti. Bu nedenle söyleyecek hiçbir şeyim yok. Yani bu hesabı neden kaç yıl şey yapmışım, bu hesabı neden bu kadar büyütmemişim anlamadım. Yani.